Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kıymetli hizmetleri 9. Sağlıkta tüm vatandaşların ulaşabileceği dev yatırımlar. Sayın Recep Tayyip Erdoğan döneminde yoğun bakım ve kanserle ilgili tedaviler ücretsiz hale getirildi. Acil, yoğun bakım ve kanser tedavileri kamu ve özel hastanelerde tüm vatandaşlarımıza ücretsiz oldu. Özel hastanelerde yanık, kanser, yeni doğan, organ nakilleri, doğumsal anomaliler, diyaliz ve kalp damar cerrahisi işlemlerinden ilave ücret alınmıyor. Vatandaşlarımız ilaçlarını istediği eczaneden alabiliyor. 2002'de 869 olan yoğun bakım yatak sayısı 13.223'e çıktı. İçinde banyosu ve tuvaleti olan hastane oda sayısında %500'lük artış oldu. Kamuya ait sağlık kuruluşlarındaki muayene oda sayısı %400 arttı. Böylece bitmek bilmeyen muayene kuyrukları çok azaldı. 2002'de 20.000 hastaya bir muayene odası düşerken şimdi 2500 kişiye bir muayene odası düşüyor. Her ile en az bir adet ağız ve diş sağlığı merkezi olmak üzere toplamda 133 merkez açıldı. Ulusal organ nakli bekleme sistemi kuruldu. Bağışlanan organları hiç beklemeden uygun hastaya ulaştıracak ekip ve donanım oluşturuldu. Kamu hastaneleri tek çatı altında birleşti. 37 milyon SSK'lının kamu hastanelerinden hizmet almasına imkan sağlandı. Üniversite hastanesi, askeri ve özel hastanelerin kapıları bütün vatandaşlarımıza açıldı. 18 yaşın altındaki tüm nüfus, sosyal güvence aranmaksızın genel sağlık sigortası kapsamına alındı. Yatağa bağımlı hastaların evde yapılabilecek tıbbi bakımlarının sağlanması için evde sağlık hizmeti uygulaması başlatıldı. Evde sağlık hizmetleri halen 81 ilde 915 birim, 4605 personel, 1111 araçla hizmet vermektedir. 2016 yıl sonunda evde sağlık hizmetlerinden hizmet alan hasta sayısı 847 bindir. Recep Tayyip Erdoğan'la daha güçlü Türkiye'ye.